Suyu gelmemiş ya. Şey nasıl şekeri yavru?
Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Bugün kümesin dışındayım. Ne kadar dışındayım gösterelim şöyle. Az önce gördüğünüz yer bizim kümesti. Şimdi
O şey yavruyu da alıp üstüne koysana. Bak yerde bir tane sarı var.
şöyle
Oraya. Ona da
açık alanlı, geniş alanlı bir kümesin bir damın zirvesindeyim.
evet.
Burada bir platform kümes var. Arkadaşımız Eray'ın çatısındayız. Platform yapmış, sağlam bir platform yapmış. Şöyle her yer ayaklarının altında. Şurada da kuşçu arkadaşlarımız var. Evet, yeni bir videoya başladık.
Ne yapalım Celal abi?
Ben açılışı yaptım.
Hoş geldin abi.
Sıra senin baska kümesinde. Yine daha önce geldiğimde Mardin'di burası.
Da kapıyı şey yap. Bu tarafı da burayı da değiştirdik ha. Burada da Mardin yavruları uçuruyorduk.
Evet.
Buraya da bir baska merağı geldi.
Evet, uzun yıllar, uzun zaman sonra daha doğrusu arkadaşlar geldim buraya.
Baskı.
Şu an arkadaşımız burayı da baskaya çevirmiş. Alt kısmını daha önceki videoda izleyeceksiniz. Kanat postalar vardı. Çok güzel kanat postalar vardı. Burada da baskaları fena değil.
Uçurmadık abi. O kadar ağam şam yok da.
Maşallah. Olsun. Yani bize niye kaçak gelmiyor? Onun sebebini de çözmeye başladım ben. Arkadaş bütün kaçakların yolunu bu baskalarla burada kesiyor arkadaşlar.
Bir çift yavrumu göstereyim abi sana şu an.
Getir bakalım. Arkadaşlar Eray arkadaşımız kuşlarını gösterecek. Yavruları nasıl alıyor diye. Değişik değişik yavrular alıyor baskalardan.
Abi şimdi bu şekeri baska gördüğün gibi ikiye üç sazlı. Şimdi millet sazlı diye yavru almıyor kuştan. Gerçek gerçek bu yani. Bak şimdi sana onun yavrusunu gösteriyorum. Bak o kuşun kendi yavrusu. Kuşta saz yok.
Sazmaz yok.
Rengi de bu çok güzel yani.
Çok güzel maşallah.
Oktay sarı yavrusunu da getir.
Şeyi.
Bir kardeşi de bu bak abi.
Ha bu kardeşi.
Buna birebir sazlı vermiş ama çok tatlı bir renk vermiş.
Oo. Renk çok güzel evet. Maşallah.
Yani millet sazlı diye kuş yapmıyor. Denemek lazım aslında kuşları.
Yani altından ne geleceği belli değil.
Aynen altından hiç geleceği belli olmaz. Bak benim sazlı kuşlarımdan mesela o dumanlı baskıyı getir Oktay. Yavru dumanlı baskıyı. Yok o değil. Dumanlı baskı var ya. He. Bak abi. Bak bu kuş da tek kafa. Hiç hatası matası yok. Hiçbir yerinde hata yok bu kuşun.
Maşallah.
Şimdi bunun sana ben babasını göstereyim. Bak şurada ha, çek sette. Bak iki iki sazlı mavi baskı. Bak iki iki sazlı. Anası da çikolata baskı. Altından he, anası o.
Baba bu. Ana da bu.
Şimdi yine yumurtaları var. Bak verdiği yavru da bak yanına yollayayım. Dumanlı baskı.
Yavru da bu arkadaşlar maşallah. Demek denemek lazım.
Aynen aynen abi hiç şey olmuyor. Bu baskı kuşu değişik ya. Bak mesela çikolatanın annesi babası da sazlıydı. Yolladım onları. Tek kafa aynen.
Onda da sıfır saz.
Kardeşi mesela kara, o da tek kafa.
Maşallah.
Ya gitti.
Bak şöyle bir sarım var abi, kıyamıyorum. Şimdi şapkası var. Rengi çok tatlı ya.
Aa. <laughs> Ya boş ver, şapkasını yerim ben onun.
Çok tatlı bir şerefsiz.
Çok güzel ya.
Baksana abi. <laughs> Aynen, elimden ayrılmıyor.
Maskot gibi valla.
Elimi yağ kalınca direkt elime koyuyor.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Ben bunu fark etmedim sen söyleyene kadar.
He ya çok tatlı, onu yollayamaya kıyamıyorum abi ya.
Maşallah. Yok abi niye kıyacaksın ki? Neyi var hayvanın başında iz var diye.
Ceyhun abinin kuşları abi. Ceyhun abinin hediyesi bana bunlar.
Ha.
Esenyurt'ta oturuyor kendi. Kendi yavruları.
Yerim seni ya. Vallahi çok tatlı ya.
Çok şerefsiz ya.
<laughs> Karakterli kuş. İşte bak ayırıyor o kadar kuşun içinden kendini belli ediyor.
Aynen. Rengi muazzam bir rengi.
Maşallah. Başka göstereceğin kuş var mı? Değişik yavrularını aldığından.
Başka ya, aldım yavrulardan göstereyim.
Şöyle yavruları bir gösterelim.
Abi şeyler var.
Videomuzda
Oktay kuşları bir içeri sok bakayım. Abi kenara çekil az bir, hepsi girsin gel.
tamam, içeri alalım.
Gel onlar girer zaten. Gel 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 gel. Gir gir gir.
Vallahi çok güzel yavrular var maşallah.
Sana şimdi anlatayım abi, içeri sokayım. Bak şunu sok bir, onun babasını göstereceğim.
Ben, ben şöyle kenara kenara gideyim. O ben varım diye gelmiyordur o şirket.
Bak şu çakmaklının sana babasını göstereceğim abi. Babasıyla annesini göstereceğim.
Çakmaklı'nın babası anası az sonra.
Şimdi nerede o şapkalı? Bak şimdi abi. Kuş tek kafa yine. Ama kuşun şöyle bir sıkıntısı var. Şöyle bir şapkası var. Bak şimdi altından gelen yavruyu sana göstereyim.
Yani bu demek oluyor ki deminki şapkalıdan da güzel yavrular alırsın yani.
Bak abi, altından gelen yavru.
Maşallah maşallah.
Sassız.
on numara beş yıldız.
Yani çok değişik ya. Baska kuşu harbi değişik ya.
Vallahi çok güzeller.
Her bir de her renk gelebiliyor ha bunlardan ya.
Evet.
Karadan geliyor kırmızı.
Şurada da iki farklı var.
Ha orada da var. Üstte de var iki tane.
Bunlar da çakmaklı mı atmış? Ne atıyor?
Onlar aynı işte o çakmakların kardeşi işte, gösterdim ya abi.
He, onların. He.
Onları da bak, onları da göstereyim sana. Babası yine şapkalı biliyor. Bak yavruları da.
Ya, ha, o şapkalı.
Yavruları da yine böyle.
He.
Yavruları da böyle abi.
Güzel maşallah.
Sazmaz yok, vermiyor. Bak şu, şunu göstereyim abi sana şimdi.
Tüyü kadar ömürleri olsun. Ne diyelim? Göster bakak.
Burada da bir çakmaklı var. Bu da sazsız. Normal tüye girmiş. Şu an rengi daha muazzam da bunun. Sazsız.
Daha o güzelleşirse.
Bak şimdi sana şimdi onun babasını gösteriyorum.
Evet, az önceki çakmaklının babası.
Kırmızı birebir.
Hem saz var, hem kırmızı.
Birebir sazlı. Şimdi bu babası, annesini gösteriyorum abi.
Değişik bir kümes. <laughs> Hayda.
Annesi de bire.
<laughs> Çekilmiş.
Kanadı galiba çekilmiş. Bu da birebirdi. Bu da annesi de birebir. Yavrusu da yerde bak.
Arkadaşlar, yavru, anne, baba.
İkisinden gelen yavru. O da üvey evlat. Üvey evlat.
O da <laughs> bu da evlatlıkmış. Cinderella mıydı? Neydi? Yok. Öyle bir şeydi işte. Neyse.
Buradan şey çıkartak istiyorsan Celal abi, uçuralım.
Tamam, çıkaralım, uçuralım, bir action'ımız olsun.
İndirelim. Bir sıkıntı yok.
Bakarsın kaçak gelir.
Gelirse yakalarız abi.
Bizim dam boş zaten arkadaşlar. Şu arada arkadaşlar bizim dam. Buradan Eray'ı arada ben zoomluyorum.
Sizin dam neresi?
Hemen karşısı.
<laughs> Demin çektim. Vasıtan soruyorum arkadaşlar. Tipin sahipleri orada.
Orta kapıyı kapat.
Koyu sohbet ediyorlar. Kısmet olursa oraya da gideceğiz.
Var var iki üç tane daha çatı var abi gideceğiz. Kaldırayım Celal abi, uçuralım mı ne yapalım?
Tamam, kaldır. Çekebileceğimiz kadar çekeriz. Ben şu şeyini ayarlayayım bir. Şöyle bir kendime bir yer ayarlayayım.
Onlar uçar ben. Bunlar benim askerler işte abi.
Kaçak timi.
Kaçak timi ya bunlar. Yemi sallayınca iniyor. <laughs>
Ha, iyi.
Çok da yine azalttım ya. Çok kuş vardı da. Kümes dar ya benim abi. Kümes biraz büyük olsa.
Yani kümese göre.
Kümese göre normal işte otuz beş tane falan var.
Evet, kameranın odağını ayarladım arkadaşlar. Sakata gelmeyelim diye. Bakalım uçum çekimi yapabilecek miyiz?
Bunları akşama kadar uçururum Celal abi. Hiç yorulma morulma.
Ama antrenmanlılar yani.
<laughs> Nefesi var kuşların, nefesi var. yedi yirmi dört uçuyorlar abi. Ben çatıda olduğum müddetçe uçarlar. Çatıdan indiğim zaman dinleniyorlar.
Bir de onlara sormak lazım memnunlar mı diye.
Memnun ya. Memnun olmasa kaçarlar abi.
<laughs> Kaçarlar mı? <laughs> Ama senin hiç kuşunu yakalayamıyoruz biz ya.
Kuşlar seviyor ya. Gelmez baskalar gelmez.
Aa bak bir tane gidiyor.
Nerede? Aa, alttan geliyor bir tane. Orta yem ver bakayım.
Kaçak mı geliyor? Hadi bakalım görelim arkadaşlar. Kaçak.
Nereye gitti? Aa geliyor geliyor. Gidiyor. Gidiyor. Neresi? Gidiyor aşağıdan gidiyor. Gel gel gel.
Evet, kuşları Eray arkadaşımız çağırıyor.
Zaten çoğu yavru abi uçanlar. Hangisi? Hangisi?
Güneş de mübarek yakıyor.
Var mı?
Geliyor da. Yok kalk.
Evet, kuşlar alçalmaya başladı.
Nereye bu çok uzun be gölgesi. Biraz daha kısa olsaymış.
Ya uçurmalık oğlum işte o zaman.
Uçurmalı da işte. Belli oluyor böyle. Rengi çok güzel ama.
Ben içine başka kuş katmıyorum abi. Yine vardı kelebek, dolapçı falan çok güzel vardı.
Ya bozuyor işte onları.
Bozuyor, kuşları bozuyor. Grubu bozuyor. Şimdi kaçak gelince bu grubun içine girdim mi çıkamıyor da.
Sana.
Bak şurada küçük bir Eray var abi, onu çek bak bak. Şu küçük bir Eray var ya, tam kaçakçı.
Küçük Eray. Adaşın mı? O da mı kaçakçı?
He. Onun kümesi de şurası, büyük kümes. Bak oradan bakıyor bak.
Dur.
<laughs>
Ekranı bir ayarlayayım.
Onda da şimdi baska falan var. Orada da çekeriz bir.
Evet. Kaçakçı Eray bu arkadaşlar. Yanına gideceğiz bakalım. Nasıl bir kaçakçı daha sonra. Eray bizi izliyorsan yorum bekliyorum senden.
İzliyor izliyor.
Küçük Eray.
Bugün bugün kaçak yakalamadın sanırım.
Burası da böyle Celal abi. Yok bugün gelmedi abi.
Ama bayağı da sıcak ya.
Çok sıcak, duramıyorum ki abi.
Ben işten geç geldiğim halde yanıyor içerisi.
Zaten kaçak, kaçak saati belli abi zaten. Saat on ikiye kadar öğlen varsa akşam ya da yedi sekiz civarı. Of.
O saatlerde çıkalım diyorsun.
Görmen lazım abi. Buradan bir buradan gidiyor, bir oradan geliyor.
Bize göremiyoruz işte. Burada kesiyorsun yollarını kaçakların.
Vallahi ineni tutuyoruz abi. Şimdi bizim yanda çok geliyor. yüz tane falan uçuyor burada. Kuşun içine girince çıkamıyor.
Kuşları çekiyor.
Şimdi akşama doğru sen izle bak. Orada kaldırsınlar. Bizim yan binada da var şurada. yüz tane oluyor havada.
Ondan sonra Celal de orada bekliyor ki action yapsın. Ayıptır ya. Arada gönderin ya. Video çıksın bize.
Bu taraftan bu taraftan gitmez de oraya. Aşağıdan çok geliyor yine. Sizin oradan da geliyor abi.
Vallahi
Sizin oradan çok
Sizin
ya geliyor orada.
geliyor.
oradan çok geliyor.
Asıl sizin oradan geliyor kaçaklar.
Ha şey komşu komşunun kazı tavuğu neyi görünmüş? Ta, kaz mı görünmüş? He. Komşuya komşunun tavuğu kaz görünürmüş. Ben sizin kaçaklara göz dikiyorum, siz benim kaçaklara göz dikiyorsunuz.
Bize gelen de yani hiçbir şey değil ki. Hep oradan.
Ya bırak ağlama bırak.
Bu da kaçak ya. Bugün düz full kayıtladı da.
Bu hafta kaç tane yakaladın?
Bir.
Bir tane mi yakaladın koca?
Benim
Ali Ali üç dört tane yakalamış, videoları yok.
Ee, dönek.
Onları toplu göstereceğim.
benim kaçak mevzum nasıl biliyor musun abi Celal abi?
Abi
Ben buradayım. Kaçak gelmez. Kapıya inerim. Bura kaçak kaynıyor. Hemen inince beni arıyorlar. Eray kaçak indi.
Kaçak indini.
Şurada kaçak var. Kümesin üstünde kelebek var.
İşte işte kuşlar da bakıyor kimse yok ya, rahat iniyorlar.
Orada dolapçı var. <laughs> Aynen.
Bizim
dolapçı yok. Biz dolap döneği yakaladıktan sonra dolapçı.
bizim çatı kadınlar matinası gibi oluyor. elli kişi dolanıyor böyle.
Çatı güzel. Görüyorum buradan ya. Orada üç dört kişi duruyor orada.
He. Yani orada rahat. Bugün sakin, sıcak. Ali de sıcaktan altı yılmış, içeri girmiş.
Sabah oradaydı galiba hala. Biri vardı.
Akşam çıkacağım bakalım. Kaçak gelecek mi bu akşam? Yakalayabilecek miyiz?
Tüm kaçaklar Eray abi bekliyor gitsinler diye.
<laughs>
Uçuruyor bunları.
Kaldır o yavru. Biraz da Mardin mevzusu abi atmaca muhabbetinden oldu. Biliyorsun atmacanın yuvası vardı.
Evet arkadaşlar, şu binada ben çektim, daha eski videolarda var.
Allah şükür kurtulduk ya.
Epeydir bir görünmüyor. Şu balkonda atmaca tünüyor.
Taşındılar ya abi.
Ha, oraya şey mi taşındı?
Onun alt katına aile taşındı. Işık yandığı için gelmiyor.
He, ondan gelmiyor.
Yoksa yoksa var ya.
Oraya pusu kuruyordu. Kuşlar uçtuğu zaman kalkıyordu, çak alıp gidiyordu. Kendine güzel yer bulmuştu.
Aynen yavrusu da vardı işte orada. Bak onlar da çıkarttı bak. Oktayların kuşları çıktı. Mesut abi bir Mardin şov yap ya.
Var mı güzel uçan vardı?
Var var güzel. Yorumları var. O kümes komple baskı, öbür kümes Mardin, kelebek, posta. Ne tutarlarsa o.
İyi. <laughs> Onu besliyor he?
<laughs> Mesut abi öyle şey yapmıyor. Fazla almaz. Ne yakalarsa ona döner.
O da güzel. Akş.
O sabunu baska kümesi.
Bir de bunların huyları ne biliyor musun abi?
Bir tane
Böyle toplu uçuyorlar, çok hoşuma gidiyor. Ayrılınca hiç güzel olmuyor.
Ya işte kelebek o yüzden şey yapmıyor ya.
Ya kelebek biri oraya gidiyor, biri oraya dolanıyor.
He, hepsi dağınık uçuyor. Baska bango olduğu zaman veya posta işte bu tür şeyler. Tip.
bizde ne var ararsan var abi. Aa, posta da var, o var.
İşte öyle olunca öyle olunca işte düzen bozuluyor.
Biz de dönüyoruz yavaş yavaş. Eray abiden yumurtalar alıyoruz. Baskıya.
<laughs> Ben de yumurtaları veriyorum şimdi baskıya dönüyorlar abi onlar.
He. <laughs>
Eray abinin şu an dört tane yavrusu var bizde.
İyi ne güzel.
Ben artık abi istemiyorum. Fazla kuş istemiyorum. Yani ben de azaltmaya başladım. Bir dünya yavru vardı yine dağıttık.
Bizimkinin aynısı.
Öyle kalite yok bizde abi ya.
Ya uç, uçum kuşları yani zevk meselesi abi.
Öyle bizim... He, uçsun yeter bize.
Sen şimdi ticaretini yapmıyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Yok be abi ya.
Sen kendi zevkin için besliyorsun.
Biz yakalayıp satıp yem alırız. Baş <laughs> başka bir şey yok bizde.
Evet, evet. Ben de beslesem bu tarz beslerim. Yani böyle uçurunca zevk alacaksın. Kaçınca korkmayacaksın. İçin acımayacak.
Aynen aynen aynen.
<laughs> Millet pahalı kuş besliyor, uçuramıyor. Kaçtığı zaman gitti servet.
Aynen öyle abi.
Allah yumurta yatıyoruz. Tutsaydı var ya.
Evet arkadaşlar, uçuma doyun. Bizim
Bir daha bu baskaların güzel şeyi var benim. Bak sazlı baskaların altından çok güzel yavrular geliyor mesela bak. Sana bak çakmaklı baska.
az önce göster.
Çakmaklı baska tek kafa mesela. Annesi babası sazlı kuşun. Bak orada bir tane kara var. Annesi babası sazlı. Fal var. Zaten çoğu yavru bunların ya. Kendi yavrum bunlar.
Bunun hangisiyle geliyordu?
O yönden kısmetlisin.
Sarı geliyordu değil mi?
Aynen. Şimdi sarının yavruları var bakalım onlar ne yapıyor. Şu gördüğün var ya Celal abi uçan. Bu uçan kuşların hepsi yakalama. İçlerinde bir tane böyle parayla almış kuşu. <laughs> Şu Mesut abi var ya orada. O tam kaçakçı.
İşte dağıtmayınca kuş çok oluyor.
<laughs> Aynen.
Biz dağıtıyoruz arkadaşlar. Bakın size bir örnek.
Ya yine az ya bu o kadar çok yok.
<laughs>
Daha çok daha çok vardı.
Bizde vardı da bayağı sattık hepsini.
Abi biz işte dağıtmasak var ya, bizim kaç kümes kuşumuz olurdu yani.
Aynen aynen. Sizin oraya da düşüyor. Sizin oraya yüksek ya abi.
Evet. Ama biz işte insanlara ne kadar yarıyor o var. Veriyoruz sahipsiz, sahipsiz. Hey maşallah, hey maşallah.
Şimdi akşama doğru gelseydin Celal abi bir yüz iki yüz tane uç.
<laughs>
<laughs> Şimdi yanda arkadaşlar da var biliyor musun? Onlar da kaldır.
He, kapalı onlar. Sen çek bana at ya.
Abi telefon çekmez ki bizim öyle kaliteli ya.
<laughs> Ya ne olacak, bunun telefondan çok farkı yok ki. Biz zoom'u biraz iyi.
Bundan sonra inen kaçağı çekeceğim ya. Celal abiye videomuz olsun.
Vallahi çek. Bize inmiyor nasılsa senin kaçakları paylaşalım.
Ya da ben olduğum zaman haber ver, geleyim hemen.
Aa şu geçen hafta sonu indi yakaladım bunu. Ha uçuruyorum şimdi açtım bana.
Şu sarıya.
He. <laughs> Sahibi çıkarsa yok arkadaşlar, vermiyoruz. <laughs> Kusura bakmayın.
<laughs> Yok sana yazmazlar zaten. Ben yakalarsam diyor ya, nasıl olsa bu adam saf verir diye.
<laughs>
Bazen iyi niyetli olmak da iyi olmuyor.
Bak abi hünkârı var orada.
Beyaz hünkârı.
Beyaz. O da yakalama.
Yakalama. Onların çoğu yakalama. Dur Eray'a söyleyeyim kümesin üstüne. Eray!
Şöyle zoomlayayım.
Kuşları kümesin üstüne çıkarsana. Kuşları kümesin üstüne çıkarsana. Baska var onlarda da. Baska, vango falan var. Abi semti Mardin'i bıraktırttım.
Vallahi millet.
Vallahi bıraktırdım Mardin'i. Şimdi bunlar da Mardinciydi. Ben dedim abi.
Sen mi bıraktırdın atmaca mı?
Ya atmacı muhabbeti onlar yine besliyordu da ben dedim abi artık yeter ya.
Hı.
Bir Mardin'i bırakak biraz değişik bir cinse dönelim. Şimdi karma karışık.
Değişik dediğine.
Abi kaçağı indirmiyor Mardinler ya.
<laughs> Mardin'le kaçak indiremiyorsun abi.
Ya o ayrı kaçak.
A şu ağzımıza kadar geliyor Mardin. Bir ofurluyor.
Ya kaçak şeyi bunlar işte abi. Tim, kaçak timi bunlar.
Aynen abi.
Karga olacak, baskı olacak.
Aynen aynen. Bak orada bak.
O tür.
Bak benim Mardin yavrum orada bak Sabin. Bir tane vardı hatırlıyor musun?
Dur. Kaçakçı Eray'ı zoomlayalım.
<laughs> Göze baksana, göz havalarda.
Kaçakçı Eray'ın da kuşları bunlar.
<laughs>
Severim öyle kerataları.
Çok hızlı ya, bir gün çıkar öyle.
Şu an zoomluyorum.
Sazlı ya boz görmesin abi, ona bile kuş gidiyor. <laughs>
<laughs> Aynı ben. Şu an suratını zoomluyorum zaten. Fırlama maşallah.
Oktay sopayı kaldır bakayım kuşlar fırlasın.
Ya, sopayı görmeden uçtular zaten.
Benim kuşlara hiç onların içine katılmaz abi. Benim kuşlar ayrı uçar. Yakında inşallah bir posta videosu da çekeriz Celal abi.
İnşallah sen
Bir grup posta.
sen iyice alıştır. Deneme yapacağın zaman bir video yaparız.
Yo şu an gelirler abi.
Uzaktan sal. Yok böyle daha uzaktan salacaksın ya mesela.
Dört yoldan dört yoldan her yerden. He tamam tamam onu videolarını yaparız.
Beraber anlaşırız. Sen orada çekersin.
Tamam.
Ben burada çekerim.
Aynen aynen. Çatalca'dan salarım.
İşte geldi mi gelmedi mi bir seri yaparız. Hakan'la yapmıştık. Bizim buradan salmıştık. Ama o posta yakalama postalıydı.
Yakın abi bu. Bu.
Yakalama postaydı ve şu tel örgüden görmüştüm.
Bak şu arkadaş çekecek abi bak bak. Bak selam ver. Onun kümesine de çıkalım. Maviş müsait mi çatı? Tamam gelek de bir video çekelim. O arkadaş da yeni başladı. He?
Bir şeyler diyorum.
Bekle uçurma geleceğiz. Uçurma uçurma geleceğiz. <laughs> Burada.
Bunlar yeni kümesi mi yapıyorlar?
Aynen abi. Haftada bir kümes değişir orada.
Arkadaşlar oraya kümes yapıyor. Tamamlasınlar gideriz. Hey arkadaş şapka taksın.
Sıkıntı yok be abi.
Benim gibi kafada saç yok.
Bak şu Mesut abimi çek bak. Şu Mesut abimi çek. Ünlü kaçakçıdır abi kendisi. Bak selam veriyor. O yak kuşların hepsi yakalama. Hiç öyle para <laughs> almış kuş yok orada. Esenler'de kuş bırakmadı yemin ediyorum.
<laughs> Esenler'in kaçakçısı ha.
Cumartesi pazar full time abi. Sabah yedi akşam kaç?
Oh.
sekiz.
Oo.
<laughs> Mesai saati devam ediyor.
<laughs>
Bizim öyle şey yok abi ya. Öyle milletin kuşumuzda gözü yok. Yine isteyenlere veriyoruz. Bak Karabayır'dan bizim benim burayı çok görüyorlar mesela. Bak çek abi Karabayır'ı.
Aynen.
Oradan net görünüyor benim bura. Adam geliyor. Kardeşim kuşum düştü.
Kuşum indi diye.
Ya adama yok da diyemiyoruz abi. Kuşun, adam görüyor, çatıyı görüyor.
<laughs> Görüyor. Çatıyı görüyor diye.
Bir de şimdi herkes dürbün almış.
Senin bugün bizim çatıyı görüp tipi istediğin gibi. <laughs>
<laughs> Abi senin orada net görünüyor. Baksana buradan. Kümesin üstü görünüyor.
Yani kümesin üstü görünüyor, çatı görünüyor. Ee, inkar etme şansımız yoktu. O yüzden zaten inkar etmedik. Yoksa çok pis inkar ederdim.
Yok be abi ben sana yine diyorum bak. Şu an ne gittiyse al.
Yok abi yok.
İstiyorsan bunların içinden bile al götür. Ben sana sıkıntı.
Yok sağ ol. Ben biliyorum abi ben. Yani
Ben çok hediyem oldu. Ben bu Esenler'de etmediğim hediye yok yani. Herkese vermişimdir.
biliyorum abi. Yani iyi kötü tanıyoruz birbirimizi. Şimdi onda bir şey yok abi.
Aynen öyle. Sopayı tut Oktay. Sopayı tut.
Evet, bir kez daha uçuralım. Ondan sonra bu videomuz da burada tamamlansın arkadaşlar. Başka bir kümese gittiğimiz zaman yine çeker paylaşırız sizlerle. Böylece bir baska kümesi ziyaretimiz de tamamlanmış olsun. Kendinize iyi bakın. Sizi kuşlarla baş başa bırakıyorum. Uçum izlemek isteyen arkadaşlarımıza baska uçumu iyi seyirler.
Bas koçum.
Görüşmek üzere.
İnişlerini çek abi. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel. Şu grup uçuyor hala. Yap onlar da geliyor. Gel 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 gel. Abi sen arkadan geliyor Oktay. Geldi geldi. Ortaya topla at at at.
Evet arkadaşlar, videoyu kapattık.
Topla topla topla. Topla ortaya.
Kaçak geldi.
Yok lan Mardin lan o. Arap Mardin gibi bir şey çakmak gibi. Topla topla bakıyor.
Bakalım indirebilecek miyiz?
Topla topla topla.
İndirirsek videomuza ekleriz. Kümes ziyaretinde kaçak yakaladık diye ama
Diyor gidiyor abi. Döndü.
kısmet olursa.
Dönecek dönecek.
Bakalım kısmet olacak mı?
Topla ortaya. At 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 at.
Bakıyor da.
Kuşların arasına bir girse. Bizim oraya doğru gidiyor.
Sizin oraya doğru gidiyor abi vallahi.
Hadi Ali indir. Ali çatıda yok ki.
Yok yok.
<laughs> Kuş, kuşlar da
Direkt gidiyor aşağı.
Ama iner.
kapalı. Kuş, kuşlar da kapalı.
Mardin galiba ya. Largosu atlamıştı çok.
Evet, kaçağımız kısmet olmadı arkadaşlar. Videoyu eklersem göreceksiniz zaten. Eklemezsem haberiniz bile olmayacak. <laughs> Arkadaşlar.
Uzaktan oraya atmış abi.
O da bizim kendi yavrumuz.
Çok güzel duruyor da. Sen vermiştin ha?
Hmm, bir o, bir o sabunlar var benim verdiğim.
He, o ben gelip çektiğim soylardan mı?
Onlar ayrı. Mesut abinin kendi
Bunun kendi
Ha,
soyları var.
yavrusu.
kendi soyu mu?
Aynen altı yedi tane var şimdi üretti. Kuşlar uçmasa bile kümeste oynuyor abi.
Duruş muruş çok güzel.
O derece kan sağlam.
Az önce oraya attı zaten değil mi? Biz şey yapmadık. Yayında değildik.
Sıcaktan bir de yatık kaldı.
Yorulmuş, kendini oraya atmış ama çok güzel maşallah.
Çıkarız ya, oraya da çıkarız abi, sıkıntı yok.
Evet, kısmet olursa arkadaşlar kümes ziyaretlerimiz olacak.
Devam ediyoruz. Tam gaz.
Evet, devam edeceğiz.
Bunlar niye kavga ediyor? Bak aşağı.
Bu videomuzda da uçum falan da yapacağız. Kuşları uçuracağız. Şu kaçak olmasın.
Hangisi abi? Nerede?
Geliyor. Aa, geliyor.
Sabuni mi ha? Mavişin mi ya? Sakin.
He, tanımadım ki.
Ama arkadaşı çek, o çatının üstüne çıkmış.
O, ha, onun kuşu mu?
Onun için.
Şimdi oraya mı gideceğiz?
Şimdi oraya gideceğiz işte abi.
Arkadaşlar şu damdaki arkadaş bizi bekliyor. Biraz sonra oraya gideceğiz.
Mavi el salla.
Biraz sonra oraya gideceğiz arkadaşlar.
Geliyoruz geliyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.